Her videomda olduğu gibi bu videoda da tam tamına beş yüz Robux'luk çekiliş vardır. Yapmanız gerekenler çok basit. Videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri tüm şeklinde açtıktan sonra bu şekilde yorum atmak arkadaşlar. Bugün yeni gelen enerji santrali soygununu inceleyeceğiz arkadaşlar. Power Plant soygunu geldi. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Yeni soygun. Enerji patlamalarına ve pistonlara dikkat et diyor. McLaren ve S U V kaldırılmış galiba yeni serverlarda fakat. Yeni araçlar geçen haftadan ve bir sürü küçük değişiklik, teşekkürler. Kargo ship yirmi, yüzde yirmi beş daha fazla para veriyor. O zaman bir oyunumuza girelim yani, değil mi? Ee, yaz ortası update'i. Yeni enerji santrali soygunu. Yeni beş tane araç. Ee, McLaren ve S U V oyundan kaldırıldı. Prisoner olalım o zaman. Bu arada karakterim niye kız diye soracak olursanız, benim cezalı çark diye bir Robux çarkı diye bir şeyim var. Videom var. Orada bana şey çıktı. yirmi dört saat boyunca karakterini kız yap. O yüzden yirmi dört saat geçene kadar. Bu arada buradaki kapı niye açık şu an onu anlamadım. Bug'dan yüksek ihtimalle. Umarım sesim fazla gelmiyordur. Mikrofonun ayarını yapmadım. Ee, bakalım S U V yok gördüğünüz gibi normalde. Onun yerine bu araç var. Artık yeni S U V ol-, bu olacak herhalde. Hemen şöyle kaçalım. Ee, Power Plant'i soymak için şey gerekiyor mu? Keycard gerekiyor mu? Onu da bilmiyorum ama, e, bakacağız. Şuradan bir silah alalım hemen. Ee, ben bu sefer bayağıdır kullanmadığım, sizin de istediğiniz, kullanmamı istediğiniz Tron'u alacağım. Tron neredesin? Buradasın. Gel bakalım. Ee, bunun bug'ı vardı. Nasıl da şöyle yapıyorduk. Şöyle yapıyorduk galiba. Ben bunu biliyordum ama dur bakayım. Böyle zıplıyorduk. Yapıyorduk. Kendi kendine gitmeye başladı, tamam. Bir dakika. Şöyle zıplayarak yapıyorduk. Oldu. Böyle gidebiliriz abi. Ee, şöyle. Nerede olduğunu ben de tam olarak bilmiyorum. Ama sizinle beraber öğreneceğiz. Şöyle dağların üzerinden hoplayalım. Tron motorun en sevdiğim, en sevdiğim yanı bu zaten. Abi gündüz olması daha iyi olurdu bizim için ya. Şu anda akşam ya, göremiyorum önümü. Buralarda bir yerde olması lazım. Ama gidemiyoruz ki. Şu şuradan zıplayalım bir.
Nerede olabilirim bilmiyorum ki ya. Nerede olabilir? Burası değil, orası da değil. Gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm. Burada. Oo, bayağı güzel bir şeye benziyor. Bakalım şöyle. Dışarıdan bakalım. Evet, gayet güzel. Oo, bayağı büyük ve hoşuma gitti. Aa, Mustang de burada spawnlanıyor. Onu da öğrenmiş olduk. Bayağı değişik bir dumanlar çıkıyor. Bakalım. Bunun soygun yeri neresi? Şurası tahminimce. Buradan bir Power plant açık değil. Tamam abi, açık olduğu zaman ben videoyu devam ettireceğim. Buraları keserim herhalde. Evet, Power plant soygunu açılmış. Ee, ben de hemen geldim. Şöyle videoyu başlattım. Hop. Şöyle soyalım. Değişik böyle. Şu sıfır ile sıfır birleştireceğiz. bir ile iki ile iki, üç ile üç. Aa, açıldı abi gördüğünüz gibi. Şöyle girelim. Biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Bu bizi hızlandırıyor galiba. Oo, bayağı bir hızlandırıyor. Dikkatli olun. Hop, aman aman aman. Hah, damage almadan geçim, geçmeyi başarabildik. Oo, burada da bir tane daha var. Bayağı bir elektrik şeyleri çıkıyor. Tamam, sıfır ile sıfırı, üç ile üçü birleştireceğiz. altı ile, yok bunun değil. Ee, şöyle yapacağız. dört ile dördü. Ama o zaman da geçmiyor, bir dakika. bir ile biri, beş ile beşi. Bir dakika, şunları şey yapalım. Kapatalım. Şöyle yapacağız o zaman. Bir dakika, bu buradan nasıl geçecek o zaman, onu bir düşünelim. Ee, <laughs> e altı ile altıyı, bir dakika, dört ile dördü. Bunlar şey oldu, bir saniye, reset diyelim. Şöyle yaparsak. Heh, tamam. Bunu böyle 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 hmm, şöyle. Bunu da şöyle. Tamam. yedi ile şu alttan. Ve soydum abi yedi bin ve gittikçe azalıyor, dikkat edin. Hop, buralardan geçerken çok dikkatli olun dediğim gibi. Buradan eğileceğiz. Oha. Buradan atlayacağız, hop. Umarım telifli şarkı değildir. Hop. Kaç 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 kaç. Ee, nerede Tron, nerede Tron, nerede Tron, nerede? Çabuk gitmemiz lazım. Gittikçe azalıyor arkadaşlar şeyimiz ama ben bu bug'ı yapamadım nedense. Abi ne oluyor? Heyecanlandım. altı bin üç yüz şu anlık. Ee, neyse böyle gidelim. Git ama gitmen lazım.
Abi base'e gideceğiz de. Soyduk şu anda. Gitgide azalıyor gördüğünüz gibi. Ama o bug'ı yapabilseydim şu anda daha hızlı ulaşabilecektim tabi. Bug'ı yapamadım. Eee Tron motorda yanlış bir seçim olabilir arkadaşlar. Hemen gidelim yine de. Çünkü hoplatıyor. Eee arkadan da böyle şey müziği koymuşlar. Heyecanlandırıcı müzik koymuşlar. Umarım. Gir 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 gir. Ver bakayım dört bin dört K paramı. Ee, beş bin dört yüz altmış para geldi. Çok güzel abi. Ben şu bug'ı yapayım ya. Şu bug'ı yapayım. Evet arkadaşlar. Ee, bu videoluk da bu kadardı. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.